Bilindiği gibi Türk tıp tarihinde GATA sadece Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde değil, diğer ülkemizdeki tıp alanındaki gelişmelere liderlik yapmış ve halen de yapmakta olan bir bilim yuvasıdır. Bu kapsamda KBRN olaylarına yönelik sağlık yaklaşımı konusunda da yıllarca önderlik yapmış, ülke politikasını yönlendirmiş ve bu konuda görev yapabilecek sivil ve askeri sağlık personelini yetiştirmiştir.
Yardım edin! Yardım edin! Ah! Nefes alamıyorum. Ah! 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 Ah!
Kategorisi sarı.
Ah! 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 Ah!
Temiz.
Alamıyorum. Kolumu hissetmiyorum.
Hangi kolunu hissetmiyorsun?
Sağ. Ah. Oh. Oh.
Evet. Tabii.
Evet, serum fizyoloji açalım.
Bugün GATA KBRN Tıbbi Müdahale Ekibi tarafından gerçekleştirilen bir tatbikatı izlemekteyiz. Kimyasal silaha maruz kaldığından şüphelenilen yaralılara müdahale edilmesi için Sayın GATA Komutanı Bilimsel Yardımcısı ve Askeri Tıp Fakültesi Dekanı'nın bilgilendirilmesiyle ve kendileri tarafından emir verilmesiyle KBRN ekibimiz olay bölgesine intikal ederek bu müdahale planını uygulamaya koymaktalar. Bu hastalar öncelikle üzerlerindeki kimyasallar yönünden dedektörlerle taranmakta. Herhangi bir pozitiflik bulunması durumunda bizim dekontaminasyon dediğimiz arındırma işleminden geçirilerek diğer akabindeki tıbbi müdahale ve triyaj, yani hastaların sınıflandırılmasına yönelik işlemlere tabi tutulmaktalar. Daha sonra hastalar ilgili belirli belirtiler ve kliniklerine göre de ilgili birimlere, kliniklere sevkleri sağlanmaktadır.
Radyoaktivite temiz. Kirli. Kirli. Temiz.
Bir şey.
Altını da görebilirim.
KBRN açısından şüpheli olan materyaller ilk tarama testi yapıldıktan sonra kimyasal, biyolojik ve radyolojik olarak incelenmek üzere ilgili laboratuvar birimlerine gönderilmektedir. Şu anda içinde bulunduğumuz laboratuvar kimyasal silahların analizinin yapıldığı laboratuvar olup modern ileri teknolojik cihazlarla donatılmış bir laboratuvardır.